Merhabalar. Apsiyon Sigorta Genel Müdürü Aşkın Çiftçi ben. Bugün sigortacılıkla ilgili konuşacağız. Ee, bir konuğum var. Ee, Lonca Tesis Yönetimi ve Danışmanlığı'nın C E O'su Hakan Erikli yanımızda. Hakan hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben seni yakından tanıyorum. Biraz kendinden bahseder misin? Neler yaptın? Şimdi neler yapıyorsun?
Tabii, tabii, tabii. İsmim Hakan Erikli. Yaklaşık on beş yıldır tesis yönetim e, sektörüne hizmet veriyorum. Bunun ilk dönemlerinde profesyonel olarak e, çalıştım. T S P grubunda yöneticilik yaptım. Akabinde Eroğlu grubunun bütün projelerini yönettim. Hem masanın tesis yönetimi tarafında işveren olarak da bulundum. Şimdi de bahsettiğim gibi Lonca Tesis Yönetim Şirketi'nde yaklaşık bir yılı geçti, bir buçuk yıldır da profesyonel olarak hem şirket sahibi hem de çözüm ortağı olarak sektörümüzdeki paydaşlarımıza faydalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Onları yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu anlamda da sektörümüze değer katma çabası içindeyiz.
Harika. Ee, hayırlı olsun. Ee, ikimiz de yeni bir şirketiz aslında.
Teşekkürler. Evet.
Ee, büyümeye çalışan, sektöre bütün bilgi birimini aktarmaya çalışan. Peki sigorta ihtiyacı nasıl doğdu? Ee, bize gelmendeki sebepler neler? Biraz onlardan bahseder misin?
Tabii. Aslında sigorta ihtiyacı bildiğiniz gibi kat mülkiyeti kanununda da yöneticileri atıfta bulunuyor ve sorumluluk veren bir yapı.
Çok doğru.
Ama e, Türkiye'de maalesef hem maliyetlerden dolayı hem de yeteri kadar bilinç olmasından dolayı gerekli değeri göremiyor. Ama burada tabii e, biz bilinçli yöneticiler olarak ve bilinçli e, tesis yönetim şirketleri olarak hem müşterilerimizi bu konuda uyarıyoruz hem de e, müşterilerimizi bu konuda yol göstermeye çalışıyoruz. Bu bağlamda da başta Apsiyon Sigorta olmak üzere sektördeki paydaşlarla hem bilgi alışverişinde bulunuyoruz hem de müşterilerimizi yönlendiriyoruz. Kendilerini daha iyi anlatma fırsatı vermeye çalışıyoruz. Bu, bu alanda da e, hem marka değerini korumak için projelerin hem de olası bir hasarda biliyorsunuz çok kısıtlı bütçeler yönetiliyorlar. Olası bir hasarda doğru çözüm ortağıyla sigorta şirketi anlamında çözüm sağlamak için onları meç ediyoruz.
Ee, çok haklısın. Kat mülkiyeti kanununda her ne kadar yöneticilere ortak alanların sigortalanması ile ilgili atıfta bulunsa da hem maliyetler hem bu bilincin olmaması, e, her deprem sırası sonrasında aslında sigortacılık birazcık daha ortaya dökülen bir hale geliyor.
Doğru, doğru.
Biz de bu konuda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz ve bir buçuk yıldır da bunu anlatmaya çalışıyoruz Apsiyon Sigorta olarak.
Ya aslında şöyle, maalesef bizim kültürümüzde mi var diyeyim, biraz kısa hafızamızı kısa dönemde yenileyemiyoruz ya da unutuyoruz diyeyim. Şimdi sıkıntı oluyor. Herkes bir anda sigorta yaptıralım, sigorta yaptıralım. Bir yığılma oluyor. Hatırlıyorsunuz bu deprem zamanında aradık. Yani sigorta firmaları gerçekten çalışamaz duruma geliyor. Halbuki bunu uzun zamana yaysa, Bizim gibi yöneticiler ve işverenler hem sigorta şirketleri daha rahat hareket edecek hem doğru poliçe yapabilecek.
Çok doğru.
Bu sefer acele hemen sigorta poliçe gönder, yönetelim, onaylatalım. Bu sektörü de aslında sıkıştıran bir konu. Onun için bu bilinci belki böyle videolarla, belki sizin müşteri ziyaretlerinizde bu bilinci aslında oturtturup sektörü de Türkiye'de daha doğru yere getirmek için çok önemli bir görev sizinki.
Ya çok zorlanıyoruz biz bunu anlatmakta. Ee, işte en son yaptığımız Apsiyon'un yönetici zirvesinde, yönetici sohbetlerinde de anlattım. Sigorta ihtiyaç duyduğumuz zaman satın alacağız bir ürün değil.
Doğru. Değil.
Sigorta duracak ki biz her hasarda bekleyeceğiz ve hasar olduğunda bak sigortam karşılayabilecek. Bir de tespitler ve değerlemeleri çok e, eksik yapıyoruz. Mesela biz apsiyon sigorta olarak biliyorsun yapı ruhsatı istiyorum.
Evet.
Niye? Çünkü o binanın yeniden yerine koyma bedelini ancak yapı ruhsatındaki metrekarelerden ve İklim ve Şehircilik Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu rakamlardan öğrenebiliyoruz.
Birim fiyatlardan çıkartıyor.
Birim fiyatlardan çıkartabiliyoruz. E biz birim fiyatları e, sunduğumuz zaman da bugün atıyorum e, senin tezi yönettiğin M Plaza'dan bahsedelim.
Hı hı.
İşte e, bina bedeli yaklaşık e, on bin metrekare olsa ve biz bunu on bin altı yüz elli lirayla elli bir buçuk metre üstünü çarptığım zaman çok ciddi bir külfet geliyor ki sizin yönetim kurulunuzda da bunu anlatırken bayağı zorlandık.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Zorlandık. Evet.
İşte binamız komple cam, gidip ziyaret etmemiz lazım. Peki, peki sana bir şey soracağım. Bir acenteden beklentin neler? Yani neden bir sigorta acentesini tercih etmendeki e, kıstaslar neler? Neye dikkat ediyorsun?
Şimdi aslında birinci önceliğin tabii ki güvenilir olması. Burada güvenilir aslında Türkiye Cumhuriyeti kanunları sigorta şirketlerini belli yapıda tutuyor. Yani hiç güvenilmez bir sigorta şirketi olamaz zaten. Devletin koruması da birçok şey ama güveninden kastım şu. Oradaki sizin kontağınız. Sizi doğru yönlendirmesi lazım. O clause'larda, o clause'ların seçiminde, hasar olduğunda ulaşılabiliyor olmanız lazım. Mesela bunlar son derece önemli. Yani insanlar bazen ya da yöneticiler şuna bakıyorlar. Maliyet en ucuzuna verelim. Bu öyle bir şey değil aslında. Bu doğru sigorta poliçesinin yapılması doğru danışmandan geliyor. E bakıyorsunuz çünkü e, sigorta poliçesini düşürmek için danışman aslında kötü niyetliyse eğer, güveninden kastım o, sizi yanlış yönlendirip daha ucuz bir poliçe çıkartabiliyorsa o hasar olduğu zaman böyle karşılıklı birbirinize bakıyorsunuz. Aa, ne yapsak acaba? İşte orada doğru nokta güven, doğru nokta ulaşılabilir olmak ve hızlı çözüm sağlamak. Yani bir hasar olduğunda hemen gelip eksperini gerekirse getirecek, çözümünü gerekirse sağlayacak. Maalesef biz de sıkıntılar, şeyler yaşadık. Yani hasar oldu, sağ olun çok hızlı.
Tam tam onu söyleyecektim. Biz, biz de hasar yaşadık tabii ki.
E, tabii.
Ee, keşke olmasaydı ama oldu. Ee, çok ciddi de bir hasar aldık.
Doğru.
Büyümemesi için de siz çok mücadele ettiniz.
Evet.
Biraz ondan bahseder misin? Nasıl bir hasardı? Ee, bizden beklentinizi biz karşılayabildik mi?
Hı hı hı.
Ama samimi olarak anlat. Ee, yani ulaşılabildik vesaire.
Karşılamasaydınız burada olmazdı şimdi.
<laughs> Çok doğru söylüyorsun.
<laughs>
Çünkü e, buradaki amacımız e, Nasıl ki sen tesis yönetiminde bir danışmanlık yapıyorsan bizim de asıl amacımız size danışmanlık yapmak.
Tabii tabii. Tabii.
Biraz bahseder misin o hasardan?
Şöyle, ya, tabii ki buradaki en önemli konu biraz önce bahsettiğim gibi do- hızlı aksiyon almak ve doğru poliçe yapmak. Şimdi biz e, şimdi bir plazada yine e, biliyorsunuz yangın hidrantında bir patlak oldu ve bu patlaktan dolayı asansörlerimizden tutun zeminler, işte duvarlar, e, oradaki elektronik makineler, makine dairesi ciddi hasar aldı. E, burada doğru sizin yönlendirmesi, daha doğrusu sizin ve ekibinizin yönlendirmesi, doğru tutanaklar tutuldu, doğru fotoğraflar çekildi. E, ekspere gelen e, oradaki arkadaşlara doğru bilgiler verildi ve poliçe de orada doğru yapıldığı için açıkçası hiç şeyleri uğraşmadık. Çünkü yönetim kurulu e, ger- gerçekten kara kara düşünüyordu. Biz bunu nasıl çözeceğiz? E, hasar orada hani baktığınız zaman işletme bütçesine bakınca neredeyse üç aylık işletme bütçesi kadar bir hasar aldık. E, biz bunu kat maliklerinden alma şansımız yok. E, aidatlardan tasarruf edip ödeme şansımız yok. E, sigortamız olmasaydı işte bir sürü böyle örnek var Türkiye'de. Sigorta yapılmıyor, hasar oluyor ve sonra kat maliklerinden ciddi paralar toplanıyor, ödenmiyor, asansörleri kapanıyor. Dolayısıyla buradaki öngörülü davranmak, doğru poliçe yapmak, doğru çözüm ortağıyla çalışmak bu hasarı hızlıca sonuçlandırdı ve biz e, akabinde bir ay bile sürmeden hasarımızı aldık e, ve işlerimi, işlerimizi yaptırdık. O dönemde de şöyle destek oldu sigorta şirketi bize. O süreci hep doğru yönetip biz faturaları zaten öde aldık. Hemen hiçbir sıkıntı olmadan asansörlerimizi ertesi gün açtık. Onların faturalarını zaten otuz gün sonra ödedik. Dolayısıyla bu süreci sizin de yönlendirmenizle doğru yönettik. Buradaki en büyük bizim avantajımız tekrar sürdü ve sigorta poliçesini biliyorsunuz yeniledik. E bunlar hep e, güven, işte do- süreci doğru yönetmek ve yönlendirmeyle alakalı. Dolayısıyla yeri gelmişken tekrar teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah. Ee, yalnız hasarınız devam ediyor. Şimdi bir motor arızası daha geldi geçmiş hasarından dolayı.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Evet evet. Ee, idari şefinizle görüşüyoruz. Ee, e, raporlar gelecek şimdi, teknik raporlar.
Hayır. Harika, harika.
Ee, bir motoru komple de söküp çıkartmışlar maalesef.
Öyle mi?
Ya şöyle, birçok bilinçli müşterilerimiz var ama yine izah ediyoruz. Biz hasar olduktan sonra aynı hasarı takiben tak, e, takip eden iki yıl boyunca hasarın aynı hasarla ilgili poliçelerimize hareket edebiliyoruz ki bunun üzerinden aylar geçmesine rağmen e, motorunuzda bir arıza oldu.
Aynı hasar olmaması.
E, Geçen hafta tespiti geldi. Şimdi onun ödemesiyle ilgili uğraşacağız bakalım.
Bir, bir de hani tercih etmeleriniz diyor, ne diyorsunuz ya? İşte ben mesela bunu takip etmiyorum, siz takip etmişsiniz.
Tabii, kesinlikle.
<laughs> Orada şey gibi bu da.
Ya bizim
Hani araba kaskoları kasko zamanı gelince ararlar ya, derler ki hadi kaskonuzu yapın. Bu da gerçekten yöneticinin ve danışmanın aslında yönetim kurulunun
evet, biraz da ondan bahseder misin? Bütün poliçelerini bize getirdin artık.
e tabii.
Eski bir acenteyi bıraktın bu arada.
Evet. Ya şimdi en başında söylediğim gibi Apsiyon'un biz birçok ürününü kullanıyoruz ve seviyoruz.
Uzun yıllardır çalıştın.
Şirket olarak da seviyoruz. Ama bu ta sadece sevmek de yetmiyor. Sadece güven de yetmiyor. İşte o hasarda siz istediğiniz kadar iyi olun. İstediğiniz kadar Aşkın Çiftçi bu işi iyi bilsin. Apsiyon Sigorta istediği kadar güçlü olsun. Ama o hasar ödenirken o süreç zor ve güçlü olursa müşteri yenilemede, çünkü biz de aslında aracıyız orada. Yönetim kurulu adına biz diyoruz ki bakın biz danışman olarak bizim görevimiz şu. Doğru firmayı doğru clause'larla doğru yerde matchlemek. Şimdi orada siz istediğiniz kadar iyi anlatabilin. Oradaki süreç zorlu olursa yenilemede sıkıntı oluyor. Şimdi sizin aslında en büyük bence başarı e, kriteriniz yenileme oranları. E burada da benim, biz bütün projelerimizi yeniledik mesela.
Doğru.
Çünkü oradaki e, dedim ya süreç doğru sonuçlandı. E, yönetim kurulu memnun. E çünkü bir hasar olmuş. O hasarda bir sorun yaşamamışız ve o hasar hızlıca çözümlenmiş. Hani tercih etme nedenleri aslında bir tane değil. Bunların hepsini yan yana koyunca e, doğru firmayı e, tercih ediyorsunuz. Hepsi aslında birbirini tamamlayan süreçler.
Biraz önce bahsettin, Apsiyon'un birçok ürünü kullanıyorsun. En son da sigortaya ekledik buna.
Hı hı.
Hangi ürünleri kullanıyorsun? Neden tercih ettin? Lonca'nın hayatını Apsiyon nasıl kolaylaştırıyor? Biraz da ondan bahsedersen.
Tabii, tabii ki. Tesis yönetimi çok komplike bir yapı. Ve bu yapıda en önemli şey aslında hizmet herkes veriyor ama doğru zamanda doğru hizmeti vermek ve hızlı vermek önemli. Bu anlamda da biz e, hem yönetici olarak hem e, yeri geldi işveren olarak hem de bazı sitelerde malik olarak e, Apsiyon'un hayatımızı kolaylaştırdığına inanıyoruz. Burada da şöyle hayatımızı kolay, hem plaka tanıma sistemini kullanıyoruz, sayaç okuma modülünü kullanıyoruz, rezervasyon modülünü kullanıyoruz. Çünkü artık zaman öyle değerli ki tek çözüm ortağıyla birçok modeli aynı çatıda kullanmak ya da çözüm sağlamak bize de zaman kazandırıyor. Çünkü artık hani e, o zamanı efektif kullanamayınca e, işler sarkıyor, yetiştiremiyorsunuz. Dolayısıyla burada Apsiyon bize bütün o çözüm ortaklığı aslında bence iş de böyle gelişiyor zaten. Talep doğrultusunda patronlar oturuyordur Apsiyon'un, diyorlardır ki <laughs> ya bu işi nasıl hızlandırırız? İşte plaka tanıması nasıl hızlandırırız? Sayaç okuma sistemi. Dolayısıyla o bize en önemli şey zaman kazandırıyor ve doğru veri almak. E, taleplerimize hızlı çözüm almak. Mesela Apsiyon desteği ben inanılmaz takdir ediyorum. Çünkü oradaki o köşedeki link ya da tıkladığınız zaman oradan çıkın devamlı karşınızda birisi var ve çok hızlı çözüm üretebiliyorlar. Her personel e, yeteri kadar ya da e, oryantasyonu doğru veremediğimiz zaman biz kendi şeyimizde, eksikliğimizde oradan Apsiyon aslında kendini e, anlatabilen bir sistem. Yani bilmeyen bir insan da bugün hiç bilmeyen Apsiyon'u oturun orada yandaki o tıka, tıklaya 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 gider paylaşımını da yaparsınız, aidatları da talk edersiniz, işte plaka tanıma sistemini de aktif edersiniz, sayaç okumayı da yaparsınız, sigortadan teklif de istersiniz. <laughs> Dolayısıyla orada bizim en önemli şey bu zamanımızı doğru yönetmemizi sağlıyor. Müşteriyle hızlı iletişim sağlamamızı sağlıyor. Müşteriye doğru bilgi vermemizi sağlıyor. Şeffaf olmamızı sağlıyor. Bu anlamda da Apsiyon gerçekten hani bizim hem yönetici olarak hayatımızı kolaylaştırıyor bizim, hem bize zaman kazandırıyor hem de müşterimize daha şeffaf bir yönetim sunduğumuzu gösterebiliyoruz.
Sloganımız gibi işte, yönetici Dijital asistanı aslında yapılması gereken şey Apsiyon'un e, tamamıyla siz e, profesyonel yöneticilere profesyonel desteği hızlıca verebilmek ve gözünüz arkaya kalmadan arka planda e, yapılabilecek her türlü aktivasyonu, her türlü e, hatayı, olguyu bir an önce hızlıya çevirmek.
Öyle mi? Evet.
Yazılım ekibimiz de bununla ilgili çok ciddi çalışıyor.
Hı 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 hı.
Biz de çok yakın bir zamanda dijitalde sigortayı müşterilerimize nasıl sunarız, e, direkt hiç bizle irtibata geçmeden poliçeleri nasıl kesebilir, bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Harika.
Hayatınızı kolaylaştırmak aslında istediğimiz şey.
Ya en, en önemli şey yaşayan bir süreç bu. Aynı tesis yönetim gibi. Bu yazılım, apsiyon, sigorta ve devamlı güncellenmesi, yenilenmesi gerekiyor. O anlamda hani çağ yakaladığı zaman hepimiz gibi o da başarılı olacak. O bakımdan ekibinizi, sizi, hepinizi tebrik ediyorum. Daha çok desteklerinizi artarak bekliyoruz.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Bana vakit ayırdığın için, özellikle bu sohbete katıldığın için.
Ne demek, ne demek.
Ee, bundan sonra da umarım sıkıntısız, hasarsız, e, sorunsuz e, hayatımıza Apsiyon Sigorta, Apsiyon ve Lonca ile beraber devam ederiz.
İnşallah, İnşallah, İnşallah.
E, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Keyifti benim için.
E, bugünkü sohbetimizi burada sonlandırıyoruz. Sigortacılıkla ilgili daha canlı neleri anlatabiliriz, daha çok fikir nasıl sunabiliriz'i göstermeye çalıştık. Videolar devam edecek. Lütfen bizi takip edip videolarımızı seyredin ve lütfen beğeni atın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.